Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, meded ya Meşayih Destu. Ve inşallah fazla Muhammed Adil Hakkani ve tarikatına ve suhbe vel hayru fil cemiyye. İslam'ın emirleri, güzel emirleri Allah'ın emirleridir. Allah'ın emri de Bismillahirrahmanirrahim. Ve taavunu alel birri ve takva ve la taavunu alel ismi vel udvan diyor. Yani iyiliğe, Allah'tan korkmaya, birbirinize yardımcı olun. Her türlü işlerinize yardımcı olun diyor. Müslümanlar iyilik nerede varsa onu yapmaya koşun, birbirinize yardım edin. Çünkü tek başına insan yaparsa fazla bir şey gözükmez. Ama cemaat olarak yapılınca bir şey çıkar meydana. Onun için ona yardımcı olun. O iyilik yapmaya, kendi birbirinize nasihat etmeye de yardımcı olun diyor Allah Azze ve Celle. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Günah işlemeye, millete düşmanlık yapmaya, birbirinize zulmetmeye yardımcı olmayın diyor. Günah yapmaya yardımcı olmayın. Günahtan uzak durun. Yardım isteyenlere de sakın yardım etmeyin. Bu kötülük yapmaya, günah yapmaya, zulüm yapmaya ne gibi iyi olmayan işler varsa o insanlardan uzak durun. Gel yardım et, gel bunu kazanırız, şey yaparız diye sizi kandırmasınlar. Ondan fayda çıkmaz. Ondan zarardan başka bir şey çıkmaz. İslam Allah Azze ve Celle bize iyilik yapmak için, fayda sağlamak için vermiş büyük bir nimettir. Onun da iyi olan insanlarla birbirinize yardım ederek toplu olunca kuvvet olur. Birbirinize görerek de daha fazla insan rahat yapar. Tek başına olunca zor olur. Onun için birbirinize yardımcı olun diyor. İyilik yapmaya. Kötülükten kaçının. Ona sakın yaklaşmayın. Allah muhafaza etsin. Çünkü kötü insanlar şimdi çok, nefsine uyan insan da çok. Bir Tamah ediyor. Ondan sonra pişman oluyor. Allah pişman olanlardan eylemesin ne dünyada ne ahirette. Allah muhafaza etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.